Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sevgili çocuklar,
Geleceğimizin umut ışıkları.
Bugün meclisimizin açılışının yüzüncü yıl dönümü.
Ve sizlerin bayramı.
Tüm dünya çocuklarına bugün armağan eden
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ediyoruz.
Her yirmi üç Nisan'da olduğu gibi bugünü de en coşkulu şekilde kutlamak isterdik.
Ama güzel günler için ayrı kalmamız gerekiyor.
Biz dokuz Eylül Gönüllüler Topluluğu ailesi olarak
sizleri her zaman daha fazla mutlu edebilmek için çalışacağız.
Geleceğimizin parlayan yıldızları.
Gününüz kutlu olsun.
Gelecek güzel günlerde buluşmak dileğiyle.